Yedi Ölümcül Günah, büyüleyici hikayesi ve evreniyle hayranların anında ilgisini çekti. Seri, devler, periler, insanlar gibi farklı ırkların bulunduğu bir dünyada geçiyor. Bu çeşitlilik yazarın okuyucunun dikkatini çeken eşsiz karakterler yaratmasına olanak sağladı. Geniş karakter kadrosu içinde Yedi Ölümcül Günah grubu en dikkat çekenler arasında. Meliodas liderliğindeki grubun diğer üyeleri Ban, Merlin, Gowther, King, Diane ve Escanor'dan oluşuyor. Her karakter kendine özgü özellikler taşısa da Escanor diğerlerinin hepsinden bir adım öne çıkıyor. Peki Escanor'u 7 Ölümcül Günah'taki diğer karakterlerden farklı kılan şey nedir? Güneşle kurduğu benzersiz ilişki onun yalnızca gücünü değil trajik derinliğini de ortaya koyuyor. Kendisi sorunlu bir prens. Escanor'un hikayesine geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bu arada videoyu da beğenmeden geçme. Intronun ardından videomuza devam ediyoruz. Sorunlu Prens başlığıyla başlıyorum. 7 Ölümcül Günaha katılmadan önce Escanor, Castellio Krallığı'nın bir prensiydi. Çocukken son derece ürkek ve zayıf olması onun ağabeyinin kolay hedefi haline getiriyordu. Ağabeyi sürekli onu ezmeye çalışır, Escanor ise savunmasız kalırdı. Ancak gücü uyandığında hayatı değişti. Ne var ki bu gücü kontrol edemeyerek abisinin kolunu kırdı. Ebeveynleri durumu öğrendiğinde onu derhal reddetti. Kısa süre sonra tüm krallık Escanor'u bir tehdit olarak görerek onu öldürmek için asker topladı. Neyse ki Rosa adında bir kadın genç prensi tehlikeli bulmayarak Castellio'dan kaçmasına yardım etti. Yine de Escanor'un hayatı zorlu kalmaya devam etti. Gittiği her yerde bir canavar muamelesi gördü. Ancak Meliodas ve ekibiyle tanışıncaya kadar düzelemedi. Escanor'un Güneş Lütfu adlı yeteneği serideki en dikkat çekici güçlerden biridir. Günün saatine göre hem görünümü hem de kişiliği değişir. Gündüzleri gururla dolup taşan olağanüstü güçlü bir adamken geceleri ise fiziken kırılgan ve son derece kibar birine dönüşür. Güneş formundayken karşısında durulması imkansız bir güçtür. Suçlu bulduğu kişiler hakkında yargıyı vermekten çekinmez ve harekete geçtiğinde onu durdurmak neredeyse mümkün olmaz. Bu tezatlık onu gerçekten eşsiz bir karakter yapar. Ama en önemlisi bir hedefe kilitlendiğinde gösterdiği sarsılmaz iradesiyle benzersizdir. Kahramanlar arasındaki kahraman diye geçer. Escanor akıl almaz gücüyle tanınırdı. Güneş lütfu yeteneği ona muazzam bir kudret bahşediyor. Bu gücü her türlü düşmanla savaşmak için kullanıyor. Serinin en çarpıcı dövüşlerinde yer alan Escanor'un katılımı bu mücadeleleri asıl göz alıcı kılan unsurdur. Estarossa ile olan çarpışması tam bir şaheserdi. Bu sahnede hem Escanor'un kibirli doğası ortaya çıktı hem de Estarossa'nın sevgi emrinin etkisiz kalışı sergilendi.
Estarossa'nın emri yüreğinde nefret taşıyan herkesin ona saldırmasını engelliyordu. Bu güç tüm kutsal şövalyeleri hareketsiz bıraktı. Ancak Escanor istisnaydı. Estarossa'ya doğru ilerlemeye başladığında onun emrinden etkilenme işi düşmanını şaşkına çevirdi. Escanor'un bu direncinin sırrı basitti. Estarossa'dan nefret etmiyor, ona acıyarak bakıyordu. Şeytanlar Kralı'na karşı verilen nihai mücadelede de kritik bir rol üstlenerek gücünü kahramanlığa dönüştürmeyi bildi. Escanor dostlarının hayatını kurtarmak söz konusu olduğunda sarsılmaz bir irade sergiliyordu. Gündüzleri kibirli olsa da diğer günahlara duyduğu bağlılık asla değişmedi. Şeytanlar Kralı ile yapılan nihai yüzleşmede artık güneş lütfuna sahip değildi. Bu yüzden Mael'den bu gücü son kez ödünç vermesini istedi. Mael başta tereddüt etse de sonunda kabul etti. Diğer günahlar bu kararı şiddetle eleştirdi. Ancak Escanor fikrinden dönmedi. Yoldaşlarını korumak için kendi hayatını feda etmeye hazırdı. Gücü geri aldığında nihai formuyla şeytan kralına meydan okudu. Bu form ona eşsiz bir kudret verirken bedelini canıyla ödeyeceğini biliyordu. Tüm fiziksel sınırlarını aşarak düşmanına karşı koyarken nihai zaferin bedelini kendi varlığıyla ödedi. En iyisi gerçekten de oydu. Escanor kişiliği ve gücünün kusursuz dengesiyle ideal bir karakter profili çizer. Sayısız canavarı devirir. Dünyanın kurtuluşunda kilit rol oynar. Ancak en çok onu ilk kez canavar diye yargılamayan dostlarına bağlıdır. Meliodas ve ekibi kusurlarıyla onu olduğu gibi kabul etmiştir. Escanor'un ikili doğası ise seriye benzersiz bir derinlik katar. Kibirle dolup taşarken bile bu iddialarını gücüyle destekleyebilen nadir karakterlerdendir. Yan karakterler genellikle sözlerini tutmakta zorlanır veya güçlenmek için yoğun eğitimden geçerken Escanor başlangıçtan itibaren eşsizdi. Hiç antrenman yapmadan sahip olduğu bu kudret onu diğerlerinden ayıran temel özellikti. Fedakarlığı, dostlarına bağlılığı ve dünyayı değiştiren gücüyle Escanor tartışmasız biçimde 7 ölümcül günahın en parlak üyesidir. Aynı zamanda koskoca seriyi kendi başına sırtlamıştır. 7 ölümcül günah ben ilk izlediğimde çok potansiyel vaat ettiğini düşündüğüm ve harika ilerleyeceğini düşündüğüm bir animeydi. Fakat sonlara doğru sıçıp sıvadı. O sıçıp sıvanan kısmı izlememin tek sebebi de aslan simgeli gurur günahı Escanor'dur. Escanor karakterine ayrıyeten değinmek gerekirse arkadaşlar, genelde bu karakterler çok sevilir. Çünkü Zaraki Kenpachi vardır mesela Bleach'te. Bleach izlediyseniz bilirsiniz. Bleach'te de Zaraki Escanor'a çokça benzer ama Escanor benim gözümde bir tık daha iyidir. Ama hemen hemen aynı karakterlerdir. Ego'nun güçle tatmin edici hale gelmesi izleyenleri bu egolu karakterlere karşı soğutmaktansa aksine yaklaştırır. Bu arada videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açmayı da unutmayın. Daha fazla hangi yapımdan video gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Olabildiğince izlediğim animelerden videolar yapmaya çalışacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.